Sedam, aşkım, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki tanıştık canım arkadaşım. Enerjinle hep bu kadar mutlu, hep bu kadar pozitif ol istiyorum. Hayat seni hep güldürsün. Seni çok seviyoruz.
Bebeğim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Nice yaşlara.
Selam doğum günü kızı, nasılsın? Ee, Nur Sedacığım, biraz senin dedikodunu yapacağım tatlım. Ee, Nur Sedacığım, ilk seninle tanıştık aşkım. Ee, iyi ki tanımışım seni. Çok güzel günlerimiz oldu. Arada rezalet günlerimiz de olmuş olabilir ama onları görmemezlikten geliyoruz. Nazardan, kelden, kelerden diyelim efendim. Ee, seni seviyorum. İyi ki tanışmışız. Çok iyi bir e, yoldaş oldun bana. Ee, kısa keseceğim. Seni seviyorum. İnşallah sen de beni seviyorsundur. Ki seviyorsun, sevmezsen döverim. Yani <laughs> zorlama yok ama neyse, uzatmıyorum. Seni seviyorum. Öptüm. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Kendine iyi bak. Ee, kendine cici bak.
Merhaba Seda teyzeciğim. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki seni tanıdım. Nice mutlu yaşlara inşallah her şey gönlünce olsun. Seni çok seviyoruz. Esilya'yla sevgiler.
Doğum günün kutlu olsun. Seni çok ama çok seviyorum. Gerçekten ilk tanıştığımız andan beri öyle bir sıcaklık e, oldu ki aramızda, öyle bir bağ kurduk ki e, inanıyorum hiç kopmayacak bir bağ. Ve hani böyle sanki yıllardır tanıyorum da Esad'a denk gelmişim gibi <laughs> hissediyorum. E, bu yaş gününde yanındayım. Bunun için de çok mutluyum. Umarım nice de daha yaş günlerinde birlikte oluruz. Çok mutlu olduğun, çok sevildiğin, çok sevdiğin, hayallerini yaşadığın, iyi ki dediğin, iyi kilerle dolu bir hayatın olsun. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.